yetmiş yediye kadar e, babamın yanında Züccaciye mağazasında e, çalıştım. Ondan sonra da ticarete devam ettik. Kardeşlerime aşıladım bu ticareti. Babam e, kazandığını e, hayır işlerine yatıran bir insandı. Onun bizim üzerimizde tabii ki çok büyük etkisi vardır. Bana pek e, şey yapmazdı. Yani oğlum buna, bunları bana anlatmayın. Bir hayır işi yaptınızsa gelin bana onu anlatın. Yani bir okul yaptırın, cami yaptırın, çeşme yaptırın, ne bileyim yani birisine bir el uzatın. Yani hayır işiyle uğraştığınızda gelin bana onunla övünün ama işte şunu aldım, bunu aldım, bu dünya işiyle bana yanıma gelmeyin.
Aman gitme garip, gitme. Hele yollar çamurdur, garip yollar çamurdur. Arap'ın yüreği de garip aman aman, taştır demirdir oy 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 oy.
Varlığında kıymetini bilmediğin bir varlığı yokluğunda aramışsın efendim. Acımasız dediğimiz bir hayatta, dünyada biz bunu bazen fark edemiyoruz. Gençliğimizde bir arkadaş gibi olduk. Efendime söyleyeyim, belirli bir şeyden sonra fikir alışverişi yaptık. Ki son dönemlerine kadar rahmetli babamızın biz hep ondan fikir alalım. Her attığımız adımı ona danışan ve onun tecrübelerinden faydalanan bir evlat. Tecrübe bir gözlüktür. Onun sayesinde bir kez daha görürüz diye bir atasözü. İşte tecrübe babamız annemiz.
Tabii biz e, babamızın yarısı bile olamayız diyebilirim kendi açımdan da. E, şöyle bahsedeyim, ben babamdan öğrendiğim şeyleri bahsedeyim. Babamız bize ticari hayatımızda her zaman dürüstlüğü öğretti.
Babamız nasıl bir adamdı biliyor musun?
Babam çok iyi bir ticaretçiydi, çok dürüsttü ticaretinde. Evlatları bir ailenin e, aynasıdır. Yani babam kendisi neyse evlatlarının o şekilde olmasını istiyor. Kuş gördüğü yuvayı yapar. Yani biz babamızdan dürüstlüğü öğrendik. İyilik yapmayı öğrendik. Her zaman bunu söylerdi, oğlum bakın dikkat edin, haramın başı tatlıdır, sonu acıdır. Haram hiçbir iş yok.
Yükledin üstüme bu gamı felek, bunu götürmeye takatım mı var?
Allah mekanını cennet etsin. Biz de onun yolunda ilerliyoruz inşallah. Allah bizim de akıbetimizi hayır eylesin.